Çocuklar hayallerindeki dünyayı resmetti. Van Büyükşehir Belediyesi ressam Melis Doğan'ı Doğanın Çiçeklerine Açılan Kapı projesi kapsamında öğrencilerle buluşturdu.
Sevdikçe güler her çehre.
Ben biraz ayakta yapmayı çok severim.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli.
Hayallerindeki dünyayı resmeden çocuklar renkli görüntüler oluşturdu. Van Büyükşehir Belediyesi çocukların sosyal beceriler kazanması, kişisel gelişimlerine katkıda bulunabilmek ve becerilerini geliştirmeye yönelik etkinliklerine devam ediyor. Bu kapsamda Van'ın Edremit ilçesi Köprüler Mahallesi'nde ressam Melis Doğan'ın da katıldığı bir resim etkinliği düzenlendi. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca desteklenen Van Valiliği ile Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen etkinlikte mahalleli çocuklarla okulun bahçesinde bir araya gelen ressam Melis Doğan, öğrencilere temel resim tekniği ve malzemeyi doğru kullanım konusunda bilgi verdi.